Kapatmışsın kendini odaya. Yemek de yememişsin. Hasta olacaksın bak.
Bir şey olmaz, iyiyim oğlum. Öyle düşünüyordum işte.
Ne düşünüyorsun? Gözünü seveyim. Yeterince üzülmedin mi zaten?
Demek ki yetmemiş oğlum. İnsanın sevdiği ölünce ölmüşlerle beraber uğurlarmışsın. Ali Rıza'm, oğlum, sen böyle başını eğiyorsun ya. Kendini suçladığını biliyorum. Niye engel olamadım? Benim yüzümden oldu diye. İşte ben seni bunun için çok seviyorum. Eğer bunu kaybedersen asıl o zaman üzülürüm. Vicdanını yani. Ne olursa olsun, ne yaşarsan yaşa. Buranı unutma. İnsanın en önemli rehberi vicdanıdır. Vicdanını kaybedersen yolundan şaşarsın oğlum.
Annem, sen bizim başımızda ol. Sen yanımda ol. Benim rehberim de sensin, vicdanım da.
Geçecek oğlum. Devran dönecek. Allah'ın izniyle güzel günler göreceksin. Sevdiğin kadınla, çocuklarınla mutlu bir yuva.
Yapma anne. Kaybediyorum, görmüyor musun? Bir de aile kurup onlara da...
Oğlum, oğlum böyle düşünme. Bak, ben babanı kaybettim. Ne oldu? Yaşadığımız her şey uçup gitti mi? Sevda yok olmaz oğlum. Sevgi bitmez. Sevdiğinle bir dakika bile her şeyden kıymetlidir.
Babacığım,
Sen niye yatmadın ya? Kaç gündür ayaktasın, harap oldun.
bana söyleyene bak. Sen ne yapıyorsun burada böyle? Neye güldün?
Sürmene'de Fadik diye bir kız vardı. O geldi de aklıma. Güzelce bir şey. Ama yarım akıllı. Sabahın seherinde tepeye tırmanırdı. Hava kararıncaya kadar Karadeniz'e böyle gözünü dikerdi. Çocuktuk tabii. Herkes bununla alay ederdi. Gülerdik filan. Sonra bir gün anama sordum. Bu Fadik niye delirdi diye. Babaanneciğin de anlattı işte. Bir oğlana sevdalıymış. Balıkçı. Sabah oğlan takasıyla denize açıldıktan sonra bu da tepeye tırmanır, dönmesini beklermiş her gün.
Sonra bir gün beklemiş beklemiş. Oğlan dönmemiş. Sonra öğrenmişler ki fırtına takayı almış. Oğlancık da sularda uyumuş. Fadik de o kederle delirmiş işte. Ben ona benzedim Halide. Böyle burada oturuyorum. Öylece seyrediyorum. Bekliyorum. Ne gelen var, ne giden.
Neyse ki biz delirmedik baba.
Öyle mi?
Seni bilmem. Ama benim aklım gayet yerinde. Delirmedik baba. Çünkü senin için ben varım. Benim için de sen varsın.
Öyle deniz gözlüm. Öyle.
Belki de artık kaybettiklerimize değil de elimizdekilere sarılmanın zamanı gelmiştir.